Labubular Şeytan Çıktı. Labubular ilk bakışta masum, sevimli, hatta biraz komik görünen bu oyuncaklar aslında ilk olarak bir çocuk kitabında tanıtıldılar. Çocuklar onların o çirkin ama sevimli yüzlerine bayıldı. Ünlüler bile, tıpkı Lisa gibi, çantalarına süs olarak takmaya başladı. Ama işin geçmişine indiğinizde hikaye bir anda kararıyor. Labubular, Canavar isimli bir seriden geliyor. İlham kaynağı ise Renordik mitolojisi, yani masum değil, eski efsanelerde geçen canavar figürlerinden esinlenmişler. Daha da tüyler ürpertici olan görünüşlerinin antik bir şeytan figürü olan Pazuzu ile neredeyse birebir aynı olması. Pazuzu kötü ruhların efendisi olarak bilinir. Dikkat edin, isimleri bile birbirine benziyor. Pazuzu ve Labubu. İnternette bazı söylentiler dolaşıyor. Bazı Labubuların gözünde kamera olduğu ve çocukları gizlice izlediği iddia ediliyor. Resmi bir kanıt yok ama yine de gece karanlıkta o pörtlek gözlerin size baktığını görmek rahatsız edici olmaz mıydı?